Dostlar, artık haberleri izleyemez olduk. Her gün yeni bir şiddet dalgası. Geçen gün otopark tartışması yüzünden daire sahibi İstanbul'da yöneticiyi öldürüyor. Okullarda çocuklar arasındaki şiddet gittikçe tırmanıyor. Bunun bir tek sebebi var dostlar. Duygusal zeka noksanlığı. Sizler de duygusal zekanızı her gün takviye ederek bu herhangi bir şiddete maruz kalmaktan kurtulabilirsiniz. Belki de hayatınızda kurtulabilirsiniz. Onun için bugünkü videomuzun konusunu duygusal zeka için Kaizen'le duygusal zekamızı nasıl artırırız? Yani her gün bir dakika ayırarak duygusal zekamızı yükseltebiliriz. Duygusal zekamızı yükselttiğimizde hem karşımızdakine öfke nöbeti göstermekten kurtulur, hem de karşımızdakinin bize gösterdiği öfke nöbetinin den kurtulmamızı sağlayabiliriz. Hemen basit bir örnek vereyim. Mesela duygusal zeka kitabındaki örneklerden bir tane vereceğim. Amerika'da metro istasyonunda kadın çocuğunun bağırışları yüzünden bütün metrodaki herkes şey olmuş, tedirgin olmuş. Çocuk bağırıyor, avazı çıktığı kadar bağırıyor. Herkes homurdanıyor falan filan. Kadın ne yapsa susmuyor. En sonra kadın duygusal zekasını kullanmış. Etrafındakilere yüksek sesle demiş ki kusura bakmayın demiş, babası vefat etti. Onun için çocuk sinir krizleri geçiriyor. Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Evet dostlar, bu duygusal zekanın gene çok güzel bir örneği. Hem karşı tarafı sakinleştiriyor, hem kendisi için bir stresi yatıştırıcı bir ortam sağlıyor. Bir de dostlar mesela bir örnek daha vereyim burada hemen. Daha belki videolarımı izleyenler bilir, verdiğim bir örnektir. Mesela 10 yaşlarında 3 tane çocuk okullarda çok rastlanan şiddet olaylarını azaltmak için bir örneği veriyorum. 10 yaşlarında 3 tane çocuk halı sahada top oynamaya gidiyorlar. Çocuklardan birisi tombulca bir çocuk <laughs> ve diğer ikisi takılıyorlar. Ya diyorlar, senin yüzünden hep yeniliyoruz, götünü kaldıramıyorsun, <laughs> göbeğinle bu nasıl şey yapacaksın ya bizi işte şu göbeğini erisen bilmem ne falan filan. Ondan sonra şimdi başka çocuk olsa tabii şey yapar, hemen tepki gösterir falan. Ama duygusal zekası çok yüksek olduğu için biraz düşünüyor, bir nefes alıyor. Bu arada nefes almak çok önemli dostlar. Yani herhangi bir size karşı bir saldırı olduğunda, bir öfke saldırısı olduğunda diyafram nefesi alın. Karnınızın şiştiğini görün. Burnunuzdan nefes alın ve burnunuzdan verin.
Burnunuzdan nefes alın, burnunuzdan verin ve karnınızın, diyaframınızın şiştiğini görerek 3 kere nefes alın. Bu arada da kendinize bir düşünmek için zaman ayırın ve sakinleştikten sonra duygusal zekanızı ortaya çıkaracak bir tepki gösterin. Ve çocuğumuz şöyle diyor, diyor ki ya haklısınız diyor, ben de diyor farkındayım diyor, benim yüzümden çok gol yiyoruz diyor. Ama diyor ben diyor perhiz yapmaya başladım diyor. Sabahları da erken kalkıyorum diyor, koşuyorum diyor. Yakında diyor kilo vereceğim diyor. Ama diyor ben diyor iki şey daha yapıyorum diyor. Piyano çalmayı öğrendim diyor. 6 aydır ders alıyorum diyor. Bir de diyor gitar çalmayı kursuna gidiyorum diyor. 4 ayda gitar çalmayı öğrendim diyor. Hatta diyor 7-8 tane parça çalıyorum diyor gitarla şu an diyor. İsterseniz diyor hafta sonu gelin diyor, size diyor gitar çalmayı öğreteyim diyor falan. İki çocuk bu sefer şaşırıyorlar. <laughs> Hem diyor bak annemin diyor yaptığı pastalardan da yeriz diyor. Anneme de söylerim size pasta yapar diyor. Ve <laughs> iki çocuk şöyle diyorlar. Diyorlar ki ya diyorlar ya tamam diyor, o kadar da kötü oynamıyorsun. Sen halledersin, kilo verirsin. O kadar da kötü oynamıyorsun. Yok yok sen iyisin iyisin falan. Ve ne oluyor arkadaşlar? Şöyle bir şey oluyor. Kendisine karşı bir öfke saldırısı olduğunda çocuk öfke saldırısını def etmek için karşı tarafa, kendisine öfke saldırısı yapan karşı tarafa bir reddedemeyeceği bir teklif yapıyor. Bir kazan kazan teklifi yapıyor ve bir kazan kazan köprüsü kuruyor. Sadece bir öfke saldırısından kurtulmakla kalmıyor. Kendisine öfke saldırısı yapan kişiyle dostluğunu kazanıyor. Yani onlarla orta ve uzun vadeli bir dostluk köprüsü kuruyor. Yani duygusal zeka öyle bir şey. Hem kendinizi koruyorsunuz, karşı taraftan, size saldıran taraftan kendinizi koruyorsunuz. Bir de karşı size saldıran tarafla aranızda bir kazan kazan köprüsü kuruyorsunuz. Yani kendinizi korumak dışında bir de yani bir taşta iki kuş vuruyorsunuz. Belki de 3-4 tane kuş vuruyorsunuz. <laughs> Yukarıda kuş kalmıyor. Yani böyle bir şey duygusal zeka. Peki duygusal zekayı nasıl geliştirebiliriz? Duygusal zeka, hadi ben duygusal zekamı geliştireyim ya da duygusal zekayı geliştirme kursuna katılayım da olmuyor dostlar. Kaizen uygulamamız gerekiyor. Kaizen neydi? Her gün kendini iyileştirme, her gün bir dakikalık kendini iyileştirme adımı atacağız. Bunun için de her gün nasıl kaslarımızı geliştiriyoruz?
Beynimizi geliştiriyoruz. Kaizen yaparak da duygusal zekamızı her gün arttırabiliriz. Bunun için kendimize pratikler yapmamız lazım. Neler yapacağız mesela? Kendimizi tanıyacağız. Birinci madde. İkinci madde kendimizi yöneteceğiz. Üçüncü madde motive edeceğiz kendimizi. Dördüncü madde empati kuracağız. Beşinci madde sosyal beceriler ve altıncı madde kazan kazan köprüsü oluşturmayı öğreneceğiz. Duygusal zekamızı geliştirdiğimiz zaman öfke, korku ve hayal kırıklığı gibi zorlayıcı duygularımızı kontrol etmeyi başaracağız ve bunu yapıcı bir şekilde kendimize de ifade etmeyi öğreneceğiz. Duygusal zekası eksik olan insanlarda bu mekanizmanın işlenmesine neden engel olunur. Duygusal şiddetin duygusal zeka ile bağlantısını şöyle anlatabiliriz. Duygusal zeka eksikse insanlarda, örneğin bir çocuk hayal kırıklığı hissediyorsa bunu üzgünüm veya hayal kırıklığı yaşıyorum diye adlandıramayabilir. Bunun yerine agresif bir saldırganlık gösterebilir. Ama size bunu gösterdiğinde siz bunu duygusal zekanıza hem nötralize edip hem bir kazan köprüsü oluşturmayı öğreniyorsunuz. Empati kuramaz duygusal zekayı kıt olan insanlar. Empati eksikliği başkalarının duygularını anlamayıp zarar verme eylemlerini meşrulaştırabilir. Mesela burada kadınlara yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinin önemli bir nedeni duygusal zeka noksanlığı yaşayan bir kişiyle o kadının beraber olması ya da evlenmesidir. Bunu önlemenin en basit basit yolları vardır. Eğer bir adam içtiği sigara içmek zaten sakat da, içtiği, diyelim ki sigara içiyor, kadın da sigara içiyor, buna katlanıyor. Sigarasını çöpe atıyor, çöpe atmak yerine yere atıyorsa o adamda duygusal zeka yoktur. Onun için o adamla <laughs> birlikte olmak <laughs> şiddete davetiye çıkarmaktır. Aynı zamanda yere çöp atan, küllüğünü yere döken, yere tüküren, bilmem ne, bunu say. Yani çevreyi kirleten herkes kırık cam teorisine göre duygusal zekası noksan olan bir kişidir ve duygusal zekası noksan olan kişiler de her türlü şiddete eğilimlidir. Onun için böyle pratik yollarla duygusal zekası noksan olan kişilerden uzak durmanızı ben şahsen öneriyorum. Kötü başa çıkma mekanizmalarına başvurur duygusal zekası noksan olan kişiler. Stresli bir durumda duygusal zekası yüksek olan birey yapıcı çözüm yolları ararken eksiklik yaşayan bireyler şiddete yönelir. Duygusal zekası düşük toplumlarda şiddet tırmanmaya meyleder. Bir bireyin duygusal zeka eksikliği toplum genelinde yaygınlaştığında şiddet adeta bulaşıcı hale gelir. Aile içi şiddetten okul zorbalarına, trafik kavgalarından sosyal medyada nefret söylemine kadar pek çok alanda bunu insanlar yaşamaya başlar.
Peki duygusal zekamızı geliştirmek bunu nasıl önler? Şöyle önler. Duygusal zekamızı geliştirmek için Kaizen uygulayarak her gün küçük bir iyileşme sağlamamız gerekiyor. Bu bazen haftalar, bazen aylar alabilir. Mesela duygu farkındalığı eğitimi yapabiliriz. Okullarda ve ailelerde çocuklarımıza anaokullarından itibaren duygusal farkındalık kazandırılabilir. Ondan sonra empati teşvik edici faaliyetler yapılabilir. Grup çalışmaları ve tiyatro gibi etkinliklerle empati becerisi güçlendirilebilir. Olumlu iletişim teknikleri, kendini ifade etme ve başkalarını dinleme becerileri kazandırılabilir. Ailelerin bilinçlendirilmesi, anne babaların çocuklarına olumlu davranış modelleri sunması sağlanır. Bana göre evlenmeye karar veren çiftlerin bir duygusal zeka testinden geçmesini ben öneriyorum. Böyle bir değişiklik yapılır mesela yönetmeliklerde. Duygusal zeka iki tarafta da düşükse veya bir tarafta düşükse belli bir eğitime tabi tutulur. O eğitim sonunda duygusal zekası bir tarafın veya iki tarafın ölçülerek belli bir duygusal zeka seviyesine ulaştıktan sonra iki insanın evlenmesinde evliliğin selameti açısından ve olası şiddetin önlenmesi açısından fayda görürüm. Sonuç olarak duygusal zeka eksikliği bireylerde şiddetin kökenlerinin önemli bir sebebidir. Ancak bu sorunu ortadan kaldırmak hepimizin elinde. Duyguları anlamak, anlamlandırmak, yapıcı yollarla ifade etmek, bireysel ve toplumsal düzeyde şiddeti azaltmamıza yardımcı olacaktır. Unutmayalım ki duygusal zekayı geliştirebiliriz. Bunu geliştirmenin en etkili yolu da Kaizen uygulamak. Bu yolda atacağımız her adım daha barışçıl, daha empatik bir dünya yaratmamıza katkı sağlayacaktır. Evet dostlar, mesela sizler de duygusal zeka konusunda yaşadığınız tecrübeler varsa veya bu konuda daha detaylı videolar çekmemi istiyorsanız bunu yorumlarınızda belirtin. Hepimize güzel günler diliyorum. Karşımızdakine empatiyle yaklaşalım. Kendimizin duygularını ve karşımızdakinin duygularını anlayalım ve bu duygular arasında kazan kazan köprüsü kuralım ki her şey daha güzel olsun. Görüşmek üzere.